Selamlar arkadaşlar, ben Burak. Evet, Contraband Police'teyiz ve en son pandemi gelmişti arkadaşlar. Covid dönemi olmuştu. Evet, bir mektubumuz var. Seni ruhsuz canavar, biricik kız kardeşim falan filan yaşamıyor, ölmüş. Geçmeme izin vermediğin için değil, bunu ödeyeceksin diye bana bir mesaj yollamış. Evet, Covid dönüyor. Bunu gördük zaten. Aynı gazete devam. Evet arkadaşlar, hemen işimize dönelim. Şöyle bir hatırlayalım. Aşı şeyi vardı. Başka bir şey yok. Aşı kartı. Gerisi eski şekilde devam ediyor. Üzerimizde, silahımızda falan mermiler ne alemde, güzel. Onları tamamlamıştık en son. Aa, üstümde şeyler var. Arkadaşlar bunları satmayı unutmuşum bak. Neyse. Evrakları alayım dostum.
Arosko propšamana, atmatur.
Atmator.
Stvarč, meno gavrit vas obarsnej spasov eti pandemii.
Evet. Arkadaşlar şöyle
A ja duru ali ač vraho viosn eti nitevas apač.
ayna eksik.
Eno, akaristan vodka čnjato, ti vas madro vartni travlač.
3 keçi demiş. Hemen bir sayalım. Buraya çıkamıyoruz mu? Heh. Tamam, 3 tane keçisi var abiler. Şimdi şöyle kaçak mallar var mı? Onlara bakalım. Bir de patlağımız var. Mükemmel. İki patlak. Bu adam geçemeyecek. Onu söyleyeyim. Tampon da eksik. Ayna da yok. Harika. Bu adam geçemeyecek. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi yazmaya başlayalım. Kaçak mal göremedim. Şimdi aşı kartı var. Hemen şöyle tarihleri eşleştireyim. Arkadaşlar. Ever Aksasi. Aksasi Ever. Ever Aksasi passport no. Bundan 19 78 Covid. 19 keçiler tamam. Ever Aksasi. JL, JXL. Arkadaş her şeyi de kontrol etmeyelim ya. Mesela araç tipini ne gerek var? Taşıtlar. J nerede lan? Zagrel 3. Bunlar çok oyalıyor beni. Evet, doğru araç. 42 kil 4000. Tamam, o da tuttu. JXL 50 520 falan filan. Tamam. Arkadaşlar şu an inceleme raporunda şunlarda sıkıntı yok. Fotoğrafa bakalım hızlı bir şekilde. Fotoğrafta da sıkıntı yok. Konşimen araç tipi tuttu. Kayıt no tuttu. Araç ağırlığı tuttu. Giriş yönetmeliği tutmadı. İnik teker 2. Bozuk eksik ayna. Hemen devam edelim. Tampon dedik.
Arka tampon da sıkıntı yok. Farlarda sıkıntı yok arkadaşlar. Eksik aynamız var. Karoserde de sıkıntı yok. Bir iki tekerlek inik. İki tekerlek tamam. Tamponda sıkıntı var. Evet, kaç etti? 4 etti arkadaşlar. Giriş yönetmeliği tutmuyor maalesef. Gerçi giriş yönetmelikleri değişti herhalde. Aynen arkadaşlar, değişmiş. Teknik, ha pardon. Allah Allah. Arkadaşlar o zaman giriş yönetmeliğini kaldırıyorum. Bunları yaptık. Geçiş izni vereceğiz. Değişmiş. Yönetmelik değişmiş. Ben değiştiğini hatırlamıyorum. Tamam.
Rado tuksaju amanu, ać obaczysta.
Yani değişmiş abi. Ben mi yanlış okudum şu teknik kontrolle? Sıkıntı yok. Şimdi göreceğiz bakalım. Para geldi mi? Geldi. Belgeler temiz. Tamam.
Szolek. Zatryś.
Belge alayım.
Akrowrotaj.
Yani artık teknik kontrolleri yapmaya gerek var mı bilmiyorum ama mecbur yapıyoruz arkadaşlar. Araba tertemiz lan. Arkadaşlar. Vallahi tertemizmiş. Sat lan bana, kaça satıyor? Evet şöyle bir kaçakçı kontrolü yapalım. Genel tarama. Burada yok. Tamponda bir şey gözükmüyor. Arkada. Arkadaşlar genel tekerde olmayınca içeride de olmuyor ya. Yani çok da zorlamaya gerek yok. Aşı kartlarına dikkat ediyoruz. Geçiş. Tamam, bu tutmadı. O zaman isim de tutmaz. Mükemmel. Pasaport no tutuyor mu lan? Bir o tuttu. Varilla 4x4 22.000 kilo civarı dedik, tamam. Plaka XE 505 tamam. Varilla 4x4 dedi. Buna benzemiyor. Araçta tipi de tutmadı arkadaşlar. Kayıt no tuttu. Araç ayarlı tuttu. Bu kadar. Red.
Baraż to oszipka!
Yürü oğlum ya. Ne hata yapıyorum. Araban tertemiz ama onu söyleyeyim. Ticaret. Ha, yapıyormuş. Oo, kusursuz inceleme geldi bak. Satın alır diyor. Bende kahve paketiyle sigara var sadece. Yo pardon. Bende şarap da varmış. Vodka. Oo, vodkalar 45. Bu kaça alıyor lan? Bu çok ucuza alıyor abi. Sigara paketi, tuvalet paketi. Bunlar bende yok ya. Sigara almıyor.
Vodkaları satayım arkadaşlar. 12'den alıyormuş. Çok da önemli değil. Ben bunları çaldıydım zaten bir yerden. Oğlum alsana. Allah Allah. Ha. Tamam, vodkaları sattık.
Eto ata barsni teres ilio. Od sabik sarashta?
Maalesef gerekli dostum. Tip tuttu. Hakim Bulut. Türk ismi gibi güzel. Aşı kartının geçerlilik tarihine bakalım. Arkadaşlar. Evet, bunlar her şeyden geçiyor. ULT 445 <clears throat> Azar ve demiş. Tamam, bu da tuttu. 2890 kilo. Konşimento içeride bir şey var mı? Aç bakayım. Bir şey yok. Kilo 2080. İyi tuttu. Evet arkadaşlar, aracın kaçak durumuna bakalım. Pek bir şey gözükmüyor. Tamponda sıkıntı var. Bu arada. Yok, tampon yok gibi lan. İnik tekerlekler 2. Farlarda sıkıntı yok. Tampon eksik gibi, arka tampon ya. Tampona da işaretleyeceğim. Camlarda sıkıntı yok. Farlar kırık far var. Kırık bozuk far var. Aynalı eksik. Abi bu ne abi ya? Bunun trafiğe çıkması çok büyük bir hata.
Nuraho, hechta etawaju.
Söz. Sinirlendirme beni. Hırt. Abi sinir oluyorum böyle. Al git oğlum. Canımı sıkma benim al.
Alara, çlo.
Geri zekalı bebe. Uyuz oluyorum böyle tiplere ya. Yürü git lan. Ne demiş? Giriş yönetmeliği. Taşıt hasar kontrolü. İnik teker. Ülkeye girmesine izin verildi. İyi de kardeşim, giriş yönetmeliği, aşı kartı. Ha, Albarak. Ülke kısıtlaması varmış. Arkadaşlar, onu görmedim lan ben.
Araç ruhsatı, teknik kontrol. Allah Allah.
Mego dajnara.
Neyse. Neyse. Ticaret yaparsan sigara paketim var. Arkadaşlar ticaret yapmayacağım ya. Belge ver.
Proszę ado. Wszem budu eto pariatko.
Belgelere bakmadan önce şöyle bir
Aradni to raj hodi ada kontrolu. Meno arodniki umratać szajada. Eto damra prawiteli nite wam petać.
kaçak mal var mı bakayım. O öbürü nasıl şey yaptı onu anlamış değilim. Anlamadım ya. Tavuk bile var la adam bagajda. Evet, tipine bakalım. Tip tuttu. Aşı kartının geçerlilik tarihi Madis Kara. Evet, Madis Kara tuttu. Bu da tuttu. Arkadaşlar pasaport Birleşik Krallık'tan gelmiş. Tavuk 2. Sabun 4. Valiz 2. Tamam, bunlar tuttu. Arkadaşlar bu adam da her şeyi tutuyor. Yani ad soyad tuttu. Bitiş tarihi, pasaport, fotoğraf, konşimento, araç tipi, Zavet demiş. Zavet, Zavet, Zavet nerede? Heh. Zavet tuttu. Doğru değil mi? Aynen. Araç kayıt no. Ona bakacağız. GSY 82. Araç ağırlığına bakalım. 1520. O araç ağırlığı tutmadı. Evet. Tekerlekler sıkıntı yok. Farlarda sıkıntı yok. Aynalara bakıyorum. Sıkıntı yok. Kırık cam yok. Araba temiz. Kaporta biraz kötü sadece. O önemli değil bizim için. Evet. Kırık cam yok. Tamam. Arkadaşlar bunda bir sıkıntı yok. Ama araç ağırlığından kaldı. O zaman bu kaçakçıdır. Arkadaşlar. Yani araç ağırsa demek ki ekstra bir yük var. Yanlış mı düşünüyorum? Allah Allah. Has.
Vacho dajnara.
Bekle lan burada.
Arkadaşlar. Hos. Kötü vuruyorlar ya. Keskin nişancı şey aldım arkadaşlar. Pek de keskin nişancı gibi değilim ama. Bitti lan.
Aç da granada!
Has. Gelin oğlum gelin. Gelin lan. Mermim bitti arkadaşlar. Mermi bitti. Aslında bunların böyle üzerine gidip silahını alma olayı olsa var ya. Ananı satayım. Uçtum bu sefer. Ölün lan artık. Arkadaşlar mermim bitti. Oo. Arkadaşlar mermi bitti. Al lan al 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 al. Al lan al al al. Öldük galiba. Gençler. Has. Öldüm. Ah be, mermimin bitmesi çok kötü oldu arkadaşlar. Arkadaşlar yeniden başlayacağız. Ama bu sefer akıllıca davranmamız lazım. Nasıl yaparız bilgim yok. Nasıl yaparız hiçbir fikrim yok. Ne yapsak ne yapsak bilemedim ki ya. Böyle olmuyor.
Arkadaşlar iyice yaklaşmalarını bekliyorum. Kafaya tek kurşun yapmaya çalışıyorum mümkün mertebe. Arkadaşlar kafaya tek kurşun. Bizimkilerin Allah'tan mermisi bitmiyor. Of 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 of. Bak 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 bak, dağdan iniyor şerefsizler bak. Ya benim de elinde patlasın. Köpek. Arkadaşlar biraz yakınlaşsınlar. Bu daha ölmedi mi ya? Arkadaşlar benim mermim biterse kaybederiz. Ne diyor? 45 saniye diyor. Saldırı sonuna. Ne diyor? Öldüm galiba. Arkadaşlar 15 saniye. Arkadaşlar çok kötü durumdayız. Oh. Arkadaşlar bu sefer yendik ama zorla yendik yani.
Отлично работа.
Üf.
Лишь вы пасуйте, Адамески.
Mermi falan kalmadı.
Комиссар Радо Будру.
İyi para verdi. Yalnız çok zorlandık. Mermi bitti. Şu anda bir saldırı daha olsa kaldıramayız arkadaşlar.
Атайте Парижу командиру.
Çok çok fena oldu yani.
Ароско пропшамана, атматур.
Yani ne yapacağımı şaşırdım. Evet, kaçakçı arkadaşlar. Bunu hiç bakmayla uğraşmayayım. Direkt kaçak mallarını,
Ступай та пропшай.
O, obartna robota. Wy bodro otliksomo.
yani eleman kaçsa
Пропшать падло амане мену ачмиру.
silah kaçakçılığı yapıyorsun ve beni rahat bırakın diyorsun.
Ступай та пропшай.
Dostum. Olur mu? Olmaz.
Пропшать падло амане мену ачмиру.
Ne çıktı? Heh. Abi bunda da ne kaçak mal varmış ya.
Ступай та пропшай.
Yap yap bitmiyor. Çık lan dışarı. Çık. Valla sana da çakarım bir tane. Arkadaşlar bunda bayağı bir mal var. O yüzden her yeri iyice kontrol ediyorum. Bir şey var mı diye, yok. Başka. Bagajı aç bakayım. Bagaj bura lan bunun herhalde. Bir şey göremedim arkadaşlar. Bunu tutukluyorum direkt.
Оная не та пот.
Arkadaşlar bugün bir şeye gidelim. Kaç kişi var? Bir kişi var arkadaşlar burada. Arabada adam var mı bilgim yok. Ona bakacağım ama öncesinde bir şöyle bir şeyleri, personeli geliştirmemiz şart oldu. Yani geliştirmeme rağmen savuşturamıyoruz arkadaşlar. Personeli yani bayağı bir iyi hale getirmemiz gerekiyor. Onu söyleyeyim. Yok, olmuyor yani. Bir saldırı yiyoruz, geberiyoruz. Asla ölüyorduk ya.
Wać was idu? Arosko wariszu.
Hani öldüm.
Edo madre шаядитель от Мадуро ваше Велабойски.
Mermi. Denetleme tamamlandı. 160 oradan geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Kaçak malları falan bir koyayım arkadaşlar. Ben şeye gidiyorum. Depoda hiçbir şey kalmamış zaten gördüğünüz gibi. Şu dalı da koyayım. Şunları da satacağız. Kaçak malları biriktireyim arkadaşlar. Ben şeye gideceğim. Şunları, makineli tüfekleri satayım. Şurada silah cephanelerini satayım. Onun yerine kendime full cephane dizeceğim abi. Böyle olmuyor çünkü. Bunları falan zaten şey yapmışız, temizlemişiz.
Отойти.
Hiç yetmedi abi. Sıfırlandı gitti. Ya keskin nişancı tüfeği alayım bir tane. Onunla takılayım.
Nego Dainara.
Sağ ol adamım. Arkadaşlar nereydi gideceğimiz yer? Vlad'ın aletlerine gideceğiz. O yüzden şöyle ana yoldan ağrı gideyim diyorum. Evet, aç bakalım.
Atajcie, atajcie. Ada?
Dostum bana bir şey ver. Tüfek var arkadaşlar şimdi bizde. Keskin nişancı tüfeği. Mermisi az oluyor. Ama tık tek de alıyor. Onu da söyleyelim. 2800 diyor. Of. Çokmuş. Makineli tüfek şeyini satayım. Aslında keskin nişan. Bu silah dediği ne la? Tek atıyor. Pompalı herhalde arkadaşlar ya bu. Keskin nişancı tüfeği alacağım abi ama şimdi değil. Baksana 4000 dolar param var. Bunlar ne kadar ediyor ki? Çok bir şey etmiyormuş. Bunları şeylerden lootlamıştım. Tabanca mühimmatı. Tabanca kullanmayayım abi ya. Kullanmasam daha mı iyi olur bilemedim. Gerçi tabancam var. Niye kullanmayayım? Arkadaşlar tabanca mühimmatından şöyle 10 tane değil 20 tane alalım. Çok para gidecek. Şimdi bizde tüfek var. Bunun şeyi mermisi çok oluyor da çok fazla harcıyoruz. Keskin nişancı alsam, bunu satsam 2000 dolar, 1700 dolar para yapıyor. O da dursun. Bir tane de keskin nişancı tüfeği alayım ya. 2800 yani 3000'e yakın para gidecek arkadaşlar. Biraz da cephanelik aldım desem. Baksana 3000'e gitti zaten. Neyse onu sonra alacağım abi. Şöyle biraz cephanelik doldurayım.
Eto atabarsny teresin.
Şöyle bakalım. Arkadaşlar 900 oldu da 900 bile az geliyor. Gerçekten. Cayır cayır gidiyor.
Mać was idu?
Abicim sen bana bir onlu daha ver. Tüfek mühimmatı. Bu işin bokunu çıkartalım abi yapmışken. Bunları satabiliyoruz mu? Burada yok, satamıyoruz. El bombası almayacağım. Çok kullanmıyorum arkadaşlar. Buradan satacağım alacağım bir şey yok. Elinize kolunuza sağlık. Komando bıçağı ileride belki alırım. 2300 paramız var arkadaşlar.
Atabarsny teresin.
Onunla da geliştirme yapacağım. Çok bir şey yapmayı düşünmüyorum. Kapıyı kapat. Evet, evimize gidebiliriz. Şöyle bakayım bir.
Günlük masraf 430 gördüğünüz gibi yani. Bu paralar bir şey değil arkadaşlar. 4000 dolar falan para kazanmışız. Hiçbir şey değil. İnanın kağıt üstünde hiçbir değeri yok. Hemen eriyor gidiyor. Bak bir silah veriyorsunuz. 3000 dolar zaten para. Araba şey yaparak, reddederek, onaylayarak bir yere varamayız. Evet, bugün uyuyalım arkadaşlar. Uyanacağız. Bir dahaki bölüme başka bir videoyla devam edeceğim. Burada çok büyük arbedeler yaşandı. Şimdi şöyle bir şey var. O ses neydi lan? Bakın burada tüp müp var. Bunlar vurdum patlıyor, tamam mı? Yanlışlıkla bir tanesini vurdum. Bak burada var. Oğlum birileri geçiyor zannediyorum. Burada aynı şekilde var arkadaşlar. Bunları patlatabiliriz. Burada benzin bidonu var da patlıyor mu ondan emin değilim. Ama çok sıkıştığımızda, mermimiz falan bittiğinde bunları unutmazsak iyi olur. Onları patlatalım ya. Evet, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bitirmeden önce bir dakika. Bir de şeye bakmak istiyorum. Geliştirme yapmak istiyorum arkadaşlar. Binalarda oyuncu evini geliştirsem 1300 diyor. Oo, ahşap eve dönüyoruz lan. Neyse, depoyu geliştirmeyeceğim. Hapishane. Şu an kaç kişi alıyor? Kapasite 3. Çok az. Bakım 20. Şimdilik gerek yok arkadaşlar. Personel geliştirmem lazım. Maximo makineli tüfek tüfeğe geçiyor. Sağlığı artıyor, maaşı artıyor. Bu aynı şekilde makineli de, bu da aynı şekilde. Arkadaşlar hepsinin şöyle bakıyorum aynı. Bir tek Samirnov keskin nişancı tüfeğine geçiyor. O yüzden bunu arkadaşlar geliştirme yapmak istiyorum. Diğerleri de geliştireceğim ama zenginlikte geliştirmek istiyorum. Yani şimdi değil. Şunu geliştireyim. Buna gerek yok. Şu dışarıdakileri geliştireyim arkadaşlar. Şunu. Onbaşı. Onbaşı, onbaşı, onbaşı. Hepsi onbaşı. Bu çavuş oldu artık. Şu Novik'i geliştireyim arkadaşlar bir de. 1000'in altına düşüyoruz. Bir dahaki gün biraz sıkıntı yaşarız ama olsun. Şöyle iki tane geliştirme yapmış oldum. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bu gecelik bu kadar ve hoşçakalın. Bay bay.